Önemli kısmına, yani suyuna. Ben burada şimdi 2 litre suyum var. 1 litreye 3 yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyoruz. Mutlaka kaya tuzu. Burada 2 litre olduğu için ben 6 yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyorum. Tuzun kalitesi, granül olması tuz oranını etkileyebilir. Mutlaka kontrolünü yapın, ona göre kullanın. Çünkü her tuzun tadı, avşar seviyesi deriz biz, farklılık gösterir. Suyumuzun içerisinde tamamen eritene kadar karıştıralım. Ve 1 litreye 1 tatlı kaşığı toz şeker ilavesi yapıyorum. Ekşi tatlı oranını ayarlamak için. Her 1 litreye 1 çay bardağı sirke. Tamamen tuzumuzun eridiğinden emin olana kadar sirkeyi koymadan önce yumurta testi yapardık biz annem ve anneannemle, onunla birlikte. Eğer yumurta havaya kalkarsa tuz oranı iyidir derdi rahmetli anacığım.